Burası Minecraft'ın en ıssız adası. Bu adada ne gelişebileceğimiz için bir ağaç ne de yararlanabileceğimiz bir hayvan var. Issız bucaksız bu adada tam yüz gün boyunca hayatta kalmaya çalışacağım. Ve bu macerada bir bambu ile başlayıp bu adayı yaşanabilir bir hale getirdikten sonra buz labirentlerinde birçok çeşitli mob ile savaştıktan sonra Kaptan Cornelia'nın hayatıyla savaşacağım. Eğer içeriklerim hoşuna giderse kanalıma abone olup video hakkındaki fikirlerini yorumlara belirtmeyi unutma. Bakalım bu macerada başıma neler gelecek. İlk gün hemen elimdeki bambuyu ektim ve etraftaki otları kırarak tohum aradım. Ama büyüyen bambuyu alıp hemen bir tane daha dikip etrafı araştırmaya koyuldum. Ve bir okyanus kalıntısı buldum. O zombinin elinde trident mi var? Evet, oraya giremeyeceğim. Tridentli zombi bizi tek vuruşta öldüreceğinden başka bir kalıntı aramaya karar verdim. Başka bir kalıntı, başka bir tridentli. Ama bu sefer şansımı deneyeceğim ve kalıntının etrafından dolaşarak sandığa yaklaştım. O olta çok güzel. Hemen şunu alıp kaçalım buradan. Olta bizim için çok önemli. Şöyle hemen alıp çıkalım buradan. Çünkü artık yiyecek ihtiyacımı tamamen çözebiliriz. Şöyle dikkatli diğer sandığa da bakalım. Oran ne çıkacak? Of, o neydi öyle? Of, hemen gitmeliyim buradan. Son bir kez daha şansımı denemek istedim fakat... Of of, hayır hayır hayır. Dersimi aldım ve adama geri döndüm. Ve hiçbir bambum büyümemişti. Aa, bunlar niye büyümedi? Günün geri kalanının hepsini balık tutarak ve büyüyen bambuları geri ekerek sabaha kadar balık tuttum. Bir dakika, bir dakika. Şu, şu manzaraya bir bakın. Şimdi bambu bloklarından kendime blok sonra çalışma masası yapabilir. Bambu bloğu. Bambu bloğu yapılmıyor mu? Minecraft bambu bloğu tarifi. Blok yapabilmem için çalışma masası lazımmış. Bir süre sonra batık gemilerden odun toplayacağım aklıma geldi ve hemen yola çıkmaya hazırlandım. Oo, Yunus var. Hemen onu yakalarsak hızlı gidebiliriz. Gel bakalım. Selam Yunus. Yunus sayesinde aldığımız Yunus'un lütfu efektiyle daha hızlı etrafı araştırırken bir batık gemi buldum ve gemiyi tamamen yağmaladım ve tahtaları da aldım. O elmas ama bir tane. Gemide bulduğum şüpheli güveci yedim ve bana gece görüş efekti verdi. Fakat etrafta başka hiç yapı göremedim. Bir süre sonra bir gemi daha bulup onu da yağmaladım. Havuç, patates, balkabağı artık tarım yapabiliriz. Boş bir harita daha. Oo, çok iyi. Şöyle bir çalışma masası. Ve evet, yapılıyormuş. Gece olduğu için kendime bir tane tekne yapıp adama doğru geri dönerken dün ışığı mızrak yediğim o mekana tekrar uğrayıp diğer sandıkları da yağmaladım. Ama çok da değerli bir şey çıkmadı. Saman. Yine mi saman ve kömür? <laughs> Sen ne yapıyorsun burada tek başına? Gel bakalım. Üçüncü gün doğuşuna karşı yemek yerken bir anda mızrak saldırısına uğradım. Ama bu sefer kalkanım olduğu için avantajlıydım. Gel bakalım. Bir tane daha sık.
Şu bir. Hadi. Şu iki. Şu da üç. Ah be, trident yine düşmedi. Eğer şanslıysam yüzde sekiz buçuk şansla trident düşürebilirdim. Fakat bende o şans olsa... Adaya geri dönünce bütün eşyalarımı sandığa koyup kendime kazma, meşale ve biraz da yemek yapıp hemen madene indim. Madene inerken yolda bayağı bir toprak kalıntısı bulunca onları toplayıp adamı daha da büyüttüm. Evet, bayağı bir yoruldum ama adamız daha da büyüdü. Eğer daha fazla toprak bulabilirsem madenden daha fazla büyüteceğim buraları. Yatağım olmadığı için üç gündür uyuyamıyorum ve yatak yapabilmem için yüne ihtiyacım var. Fakat etrafta koyun olmadığı için madende örümcekleri öldürüp ip çıkarmam, iplerden de yün yapıp o şekilde uyuyabilirim. Ve o yüzden tekrar madene indim. Burada bir su birikintisi çıktı. Umarım büyük bir maden <laughs> bulmuşuzdur. Şöyle içine girelim. Evet, burası su madeni. O yüzden burada örümcek bulamayacağız. O yüzden toplayabildiğim kadar demir toplayacağım. Bu demirler nereye gidiyor? Şöyle bir bakalım. Oy! Güzel. Sonunda güzel. Büyük bir tane maden bulabildik. Şöyle hemen demirlerimi alayım. Hemen etrafta örümcek aramaya koyuldum. Ve bir tane buldum. Güzel. İlk örümceğimizi bulduk. Şöyle hemen yanına gidelim. Ee, örümcek nereye gitti? Hayır, ne ara respawn oldun? Şu aşağılarda örümcek avlayabilirim fakat aşağılar çok tehlikeli. O yüzden birazcık gelişmem gerek. Adam, adam, güzel adam. Ne? <laughs> O, o iskelet yarasayı mı vurdu? Sonunda bir örümcek bulduk. Umarım gidene kadar yok olmaz. Çok iyi. Güzel. ikide iki ile başladık. Evet, aşağıda bir tane daha var. Hemen onu da öldürelim. İp çıktı mı? Bir dakika. Ah be, çıkmamış. Bir süre madende örümcek avladıktan sonra etraftaki elmasları almayı da unutmadım. Ve tekrar örümcek avladım. Hadi bakalım, sen de sonuncu olacaksın. Evet, tamamdır. Artık on üç tane ipim olduğuna göre adama geri dönebilirim. Adama geri döndüğümde gemide bulduğum yosun bloklarını tuz ile büyüterek açele fidanı ürettim. Çok güzel. Artık adamızı ağaçlandırabiliriz. Aslında bambuya çok da ihtiyacım yokmuş. Bütün fidanları toplayıp adamın sağ köşesine ektim ve elimdeki kemik tozlarıyla onların hepsini büyüttüm. Elimde iki tane kemik tozu kaldı. Bunlarla da şuradan hemen tohum çıkartalım kendimize. beş, altı, çok güzel. altı tane şu anlık bizim için yeterli. Şöyle hemen topladığımız iplerden kendimize yün yapalım. Bunları da kırmızıya boyayalım.
Oh be, sonunda. dört gündür uyumuyorum. Şöyle ağaçların altından gün batımına karşı güzelce uyuyalım. Şu oyunun gün batımı o kadar güzel, o kadar çok rahatlatıcı hissettiriyor ki. Oh. Günaydın. Beşinci gün alanın altındaki toprakları kazarak kendime bir tabela inşa ettim. <laughs> Tipe bak. Bu ne?
Bu olur.
Sonra adamdaki büyüyen odunları toplayarak kendime bir köprü ile başka bir adacık inşa ettim. Ve bu da son topraktı. Ve elimde arta kalan taşlarıyla da madene bir merdiven kurdum. Huu, artık çok daha hızlı çıkabiliyorum. Arta kalan madenlerden kendime bir tane çapa yapıp birazcık da tarımla ilgilendim.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
<laughs> Bir anda ödüm koptu. Bakalım hala saçma sapan şeyler mi satıyorsun? Bakalım. Aa, aslında barut. Barut mantıklı gelebilir. Toprak, buğday. Üzgünüm dostum. Burada yerin yok. Evet, bahçemi bitirdim. Buradan güzel bir köprü çektim. Ama burayı daha da güzelleştirmek için ve kendime güzel bir ev yapabilmem için buradaki ağaçları daha çok büyütmemiz gerek. Onun için de bizim kemik tozuna ihtiyacımız var. Eğer madenden kemik tozlarını toplamaya kalkarsam bu hem çok tehlikeli hem de bayağı bir günümü alacak. Bu yüzden adamı bir mob farmı kuracağım. Farmı kurmak için bu kadar <laughs> malzemeye ihtiyacım var. O yüzden hemen gün batsın, yarın onları toplamaya gidelim. Sabah uyandım ve tam bir gün boyunca taş topladım. Hay yapışkan tuşuna! Madenden çıkıp kendime mob farm için bir platform kurdum. Fakat diğer sabah platformu yanlış kurduğumu fark edip kırıp tekrar kurdum. Mob farm için öncelikle yere bir tam blok ve yarım blok koyduktan sonra yukarı tam yirmi iki blok çıktım. Ve mobların aşağı düşebilmesi için yedi blok genişliğinde kanallar kurdum. Ve yine taşım bitti. <laughs> Yukarı çıkmadan sandıkları ve hunileri yerleştirdim. Tamamdır. Tekrar yukarı çıkalım. Açtığım kanalların her bir ucuna su ekledim ve bütün suların hepsini ortada toplattım. Tamamdır. Artık buraya düşen bütün mobların hepsi oradan aşağı yanımıza gelecek. Mobların donması için büyük bir platform kurup etrafını kapattım. Şu an bana altmış dört tane tuzak kapısı lazım ve onun için üç yüz altmış tane falan tahta lazım ve o kadar tahtayı bekleyecek bir zamanım yok. O yüzden tekrar madene inip iskelet avlamam gerek. Hadi bakalım. Oha, oha, o ne öyle? O küçük zombinin elinde büyülü elmas kılıç mı vardı? Birkaç tane iskelet öldürdükten sonra maden çok tehlikeli olduğu için yukarı çıkmaya karar verdim. Yağmur mu başlamış? Ha! Of! <laughs> <laughs> Of, aklımı aldı ya. Gel bakayım buraya. <laughs> Burada bir tane Creeper da benim kayığıma oturmuş. Onu bırakacağım. Artık burası daha da ıssız değil. Az ıssız oldu. Evet. Hadi bakalım. Bambuları ve odunları toplayıp tuzak kapılarını craftladım. Ve hepsini teker teker yerleştirdim. Artık bunun üstüne gelen zombilerin hepsi bunu tam bir blok zannedip aşağı düşüp suyla beraber en aşağı kadar inecekler. Ve son olarak farmımın üstünü kapattım. Oh be, <laughs> sonunda bitti. Şöyle aşağı inecektim fakat aşağısı bayağı bir dolmuş. Şöyle suyumuzu şuraya koyalım ve temkinli bir şekilde atlayalım. Gelin bakalım. Yalnız arkadan Creeper geliyor. Elimde kalkan olmadığı için evet, çok sıkıntı, o yüzden kaçmam lazım şu an. Aynı şu diğer Creeper gibi şu Enderman'ı buraya oturmak istiyorum. Buraya böyle yavaş yavaş. Çok güzel. Hadi bakalım. Şimdi gelin bakalım. Oha, ne bakır mı? Yani sekiz buçuk şu anda trident düşüremiyorum ama iki tane bakır düşürmüşüm. Evet, bakın gördüğünüz gibi yavaş yavaş zombiler de gelmiş. Şöyle zombi... <gasps> Ben malım. Eğer o tavuğu öldürmeseydim onu çoğaltabilirdik ve güzel bir çiftlik kurabilirdik. Of of. Moralimi bozmayıp farmın üstünü ışıklandırdıktan sonra tam yüz blok yukarı çıktım. <laughs> Oh, şu manzaraya bakın. Ve tam bir gün boyunca farma bıraktım. Tam on dakikadır farma bıraktım kendimi. Bakalım farm ne kadar sonuç vermiş. Oha, o Enderman'ın elinde çiçek mi var? O şansa bak. Onu da bir kayıya oturtacağım ama önce bir farma bakalım. Kendime bir kılıç yapıp farmdaki bütün mobların hepsini öldürdüm. Bakalım. Evet, düşündüğümden çok daha az. Niye, neden bilmiyorum. Hani burada daha fazla zombi vardı. Şöyle dursun bakalım. Bunları öldürmem gerek. Güzel. Hatta onu şöyle sürükleyip şu köşeye bırakacağım. Gel bakalım. Evet, çok güzel oldu. <laughs> Hemen farmda biriken kemikleri alıp tuza dönüştürdüm ve saatlerce ağaç büyütüp ağaç kestim. Yarım kalan köprümü kütüklerden destek yapıp bambu çitleriyle de köprümü daha da güzelleştirdim. Ve bu halden bu hale getirdim. Daha çok yapı yapacağımız için tekrardan açara fidanlarını büyütüp hepsini teker teker kestim. Madenin girişi de çok sıradan durduğu için madenin girişine bir çatı ve doğal gözükmesi için etrafına madenden çıkarttığım bir taşların hepsini ekledim.
Yani güzel oldu ama sanki bir tuzu biberi eksik gibi. Yani hala bir şeyler eksik gibi ama onu da ilerleyen zamanlarda düzenleyeceğiz. Özellikle şu sandıklar burada bayağı bir boş duruyor. Şu an kendimize sadece güzel bir ev yapmak kaldı. Evi de buranın tam karşısına. Evi de buranın tam karşısına yapmak istiyorum. Yani tam şu köşeye yapacağım. Zaten adada boş bir yer kalmadı. O yüzden yarın ilk işim buradaki bambuları temizleyip evin ilk temellerini atmak. bir, iki, üç, dört ve köşeler tamam. Bence gayet hoş durdu. Böyle çok daha iyi. Evet, sonra sandıkları düzenledim. Şimdi bu ağaçları dikeceğim. Adayı daha da güzelleştirmek istiyorum. Buraya koymayacağım çünkü burası sahil kenarı olacak. Şöyle çiçekli endermanımızın yanına bir tane koyalım. Şöyle kemik tozları. Güzel. Bir de tam şöyle madenin köşesine yapmak istiyorum. Şu yatağı buradan kıralım. bir, iki, of son. Ah be. Kemiğimiz bit. Oh! <laughs> Şuna bak. Şansa bak. Gel bakalım. Güzel. altı tanesi herhalde büyür. Şöyle. Yok, bu büyümeyecek herhalde. Şöyle bir yanına deneyelim. Oy. Çok güzel oldu. Daha önceden topladığım açelya yaprakları ile sanki ağacın dalları madenin üstünü kapatıyormuş gibi gösterdim ve madene birazcık daha doğallık kattım. Oy, böyle çok daha güzel oldu. Son olarak etrafı biraz daha çiçeklendirip daha doğal bir hale getirdim. Oh, bayağı bir yoruldum. Kaç saattir çekimdeyim. Şöyle bakalım. Yani ben bile bu kadar <laughs> güzel olacağını hiç tahmin edemezdim. Evet, güzel bir tarlamız da var. Artık yem ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Son olarak buradaki iskele güzel bir ev yapacağız ve artık buradaki yapı işlemimiz bitecek. Günlerce sabah akşam kalkıp bambu kestim. Yine mi bu tüccar gelmiş? Bakayım bu sefer ne satıyor? Oh, kiraz ağacı fidanı. Bu çok iyi oldu. Yani bunu alırsam eğer adamı çok daha güzel gösterebilirim. Gel bakalım. Güzel. Anlaştık. Hadi bakalım. Bence bu kiraz ağacının en çok yakışacağı yer çiçeklendirmenin yanı. Şu ağacı hemen keselim. Bambu toplarken bir anda yanıma bir Yunus yaklaştığını fark ettim. Aa, ne haber Yunus? Acaba bu Yunus'u bağlayabilir miyim buraya yanıma? Tüccarda ip olduğunu hatırlayıp tüccarı öldürüp elimdeki kayışları aldım ve Yunus'u köprümün altına bağladım.
Kiraz ağacımı diktim ve kemik almaya giderken bir anda farmda bir köylü olduğunu fark ettim. Oha, çok güzel. Bir tane köylü zombimiz var. Şöyle creeper'ımızı öldürelim. Köylü zombi farmdan aşağı düştüğü için büyük ihtimalle şu an sadece bir kalbi var ve eğer onu şimdi çağırırsam buraya gündüz olduğu için yanarak ölecek. O yüzden akşam olmasını bekleyelim. Farmdan bir tane kemik alıp kiraz ağacımı büyüttüm. Hayır, keşke diğer tarafa doğru keşke diğer tarafa doğru büyüseydi ama neyse, şimdilik bu da güzel. En azından Enderman'ın üstünü kapattı. Akşam olunca köylü zombiyi kurtarıp güvenli bir yere koydum. Gel bakalım buraya. Evet, işte böyle oğlum. Aferin. Tekrardan gece gündüz bambu toplayarak evimi inşa ettim.